Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta köy nasıl bulunur göstereceğim. İlk önce şurada oynaya basalım. Yeni oluştura basalım. Hemen şurada yaratıcıya basalım. Tohumumuzu da hemen yazalım. Şimdi buralarda baktık, yine bir şey yok. Oynaya bastık. Şu an yükleniyor. Evet, yüklendi. İşte köy. Bu köyün güzelliğine bakın. Köy büyük. Madenler var. Demir golem var. Tarla var. Köylüler de hep yaşıyor burada. Bu videonun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.